Şu anda Skype'da canlı bağlayacağız.
Üzücü.
Ayhan
Orada.
orada Sedat'ın yanında. Bir canlı canlı bir konuşmak istiyorum. Ayhan, şu an evin içindesin değil mi?
Günaydın, iyi yayınlar. Öncelikle şu anda olduğum nokta Suriye topraklarındaki bir savaş alanı değil. Çılgın Sedat'ın Beylikdüzü'ndeki 3 katlı evi. Görmüş olduğum manzara beni gerçekten korkuttu. Bu evin bu hali yaklaşık 25 dakikada bu hale gelmiş. 25 dakikada.
25.
Sedat neredesin Sedat? Sedat'ı arıyorum şu anda evin içinde.
Çok fena. Sanki gerçekten bomba atılmış gibi ya.
Çünkü Sedat yani kendini kaybetmiş durumda.
İşte şeyden, savunmadan.
Sedat! Geliyorum. Evet. Aşağıya doğru, ışığa doğru geliyorum.
Evde bayağı büyük bir ev.
Çok o kadar büyük bir ev için yani.
Evet. Geliyorum.
Onda da bir şey var ama bir hastalık vardır orada, büyük evde.
Burası evin en alt katı. Yangının çıkış yeri adeta. Görüyorsunuz.
Büyük katlı bir ev.
Her yer yanmış.
Üç değil.
Ev tamam bir hale gelmiş. Yaklaşık 500 bin TL'nin üzerinde bir zararın olduğu söyleniyor.
Ben dedim.
Evi yapmak istersen sıfırdan
Ayhan çok alt kata inerseniz çekmez. Üst kata çıkarsanız daha iyi olacak. Sedat'la birlikte.
şurayı göstermek istiyorum burayı. Yangının çıkış yerini göstermek istiyorum.
Onu demin gördük ya.
Ve tam orası gördük onu.
Tamam gördük onu. Yukarı çık Ayhan.
Orası çekmiyor. Üst kata çıkarsanız daha sağlıklı bir yayın yapacağız.
Çekmiyor.
Yani ben ilk duyduğumda dedim ki hani bilmiyorum ben mi yanlış düşünüyorum. Hani yangın çıktığı yerde evdesin ya. Hani oraya bir müdahale edersin.
Hı.
Orası yanar, orası söner. Ama bütün bütün evin yanması
Ama savuna patlaması daha farklı.
hani bir patlama mı oldu acaba? Ama sauna patlamamış elektrik kontağından.
Evet, savuna. Tamam işte saunadaki o basınç.
O mu yaptı?
Yani bütün ev kullanılamaz halde ya.
Ha, kapıyı açınca dedi, oksijenle temas edince.
Evet, evet. Oksijenle temas ediyor. Benim arkadaşım vefat etti öyle. Allah sabır versin, Allah yardımcısı. Tabii ki elimizden gelen
Ayhan duyabiliyor musun bizi?
Demet Hanım, sesim geliyor mu şu an?
ne varsa onu yapacağız.
Evet, duyuyorum.
Geliyor.
Evet bir...
Yanımda olayın mağduru şarkıcı Çılgın Sedat var arkadaşımız. Oldukça üzgün. Olay anında neredeydin Sedat?
Ben o gün aslında o gün acayip başladı. O gün 2'de hastanede randevumuz vardı. Eşim neden ne hikmetse gitmek istemedi. Ve onda da şöyle bir sıkıntı var. Raynaud fenomeni ve parmakları kangren olacak kadar o kadar sıkıntılı bir durumda aslında. Sürekli böyle bu stresten yaşadı. Sonra gitmek istemiyorum dedi, vazgeçti. Gitmedi. Ben de çıktım Siraç'ın arabasını yaptırmaya gittim. Saat 2:30 civarı sanırsam, 3'e doğru mu ne işte. Küçük oğlum aradı, Yağız. Ağlıyor bağıra bağıra. Baba evimiz yanıyor, çok yanıyor. Baba evimiz yanıyor diye.
Sıraç neredeydi bu arada? Şu an.
Siraç tam salonun ortasında.
Burada mı?
Tam Siraç salonunun ortasında onun özel bir yürüteç aparatı var.
Gelelim abi. Burada. Burası.
Üstüne koyuyorsun, buradan bağlıyorsun arkadan aparatlarla. Onda böyle kalıyor, televizyon izliyor. Ayakta durması gerekiyor. Hani tuvalete çıkamadığı için ayakta bağırsaklar çalışsın diye durması gerekiyor. Hem de skolyozuyla alakalı ona bağlı. Yani Siraç'ı ondan almazsan çıkma şansı yok.
O an bağlı mıydı?
Tabii ona bağlı, onda bağlı kalıyor burada evin ortasında.
Yok yok, yangın anında.
Tabii yangından da bağlı burada. Zaten kameram orada. Hani normalde sürekli ben izliyorum. Hani kendimiz de izleriz.
Güvenlik kamerası da vardı orada, evet.
Orada var, o köşede kameramız var, yukarıda her yerde. Eşim yardımcı kızlarımızla yukarıdalar, temizlik yapıyorlar. Eşim diyor ki kıza aşağıya Siraç'ın yorganını indir. Aşağı iniyor, kız koşarak abla diyor bir duman, bir koku geliyor diyor. Bir yangın kokusu geliyor diyor. Eşim koşarak aşağı iniyor. Bakıyorlar bir şey göremiyorlar önce. Sonra her şey kapalı. Sonra sesin nereden geldiğini anlayınca kapısını açar açmaz alev çıkıyor. Çünkü oksijen aldığı için.
Eşiniz üst katta o anda değil mi?
Tabii tabii yukarıda en alt kata iniyor.
Koşarak geliyor.
Açar açmaz alev yüzüne vuruyor birden.
Peki yani bu nasıl çıkmış?
Elektrik kontağından evet.
Elektrik kontağının eski olmasından mı?
İtfaiyecilerimizin yok eskiyle alakası yok. Ya bu her yerde olabilir. Yenisinde olabilir. Yeni aldığın arabanın şanzımanı bozulmuyor mu? Böyle bir şey. Ben yaklaşık 1,5-2 yıla yakındır burada oturuyorum. 9 senedir bu sitedeyim. Çaprazda. Sitemizde daha ilk yangın bende çıktı.
Peki gece olsaydı ne olurdu?
Allah korusun. Yani çünkü kimin ne haberi olacak? Nasıl duyacağız? Benim kapım kapalı.
Dumandan zehirlenir.
Kapılar kapalı.
Yani gece de olsa sıraç
Gece
Ayhan bizi duyuyor musun?
burada mı? Bu noktada mı?
olsa hayır hayır. Yukarıda ya.
Sedat bizi duyuyor mu?
Ama yukarıda da
Evet, duyuyorum.
Sedat şu anda nerede kalıyorsunuz?
Duyuyor.
duyuyorum. Şimdi Büyükşehir Belediye Başkanımız Allah razı olsun. Ekrem Başkanımız bir burada otel ayarladılar. Burada konaklıyoruz şu anda. Ama tabii ki geçici çünkü hızlı bir şekilde yaşam alanı yaratmamız lazım. Dün hani bir karar aldık. Bu evde hani sıfırdan tekrar işte nasıl ayağa kaldırırız bilmiyorum. Bir şekilde buraya yaparak tekrar burada tabii devam etmek istiyoruz hayatımıza. Çünkü burada biz çok rahatız. Yani Siraç'ın en rahat alanı. En çok onun için neden dışarıda hepsi eridi, hepsi eridi, yandılar tabii.
Oyuncaklarını görüyoruz orada bu arada. Yanmış.
Yani sıfırdan her şey atılarak tekrardan ya Allah ya Bismillah deyip bir yerden başlamak istiyoruz. Hani
Peki bu evi
Evin içini biraz daha göstermek istiyorum size.
bir şekilde başlayacağız.
Sedat beni duyuyorsan bir şey sormak istiyorum.
Şöyle bir önüne geçer misin?
Sonuçta bayağı bir masraf var.
Sedat duyuyor.
Büyük bir ev.
Evet.
Orada bir 400-500 bin liralık bir masraf var.
Evet.
Senin de biliyoruz ki hani bir yıldır çalışamıyorsun.
3 katlı bir ev. 3 katlı bir ev.
Bu borcun da var. Şimdi yani bu işin ayıbı yok, şeyi yok.
Evet.
Ben bir kere buradan bir meslek birliklerine seslenmek istiyorum. O bizim için para toplayan yorumcu meslek birlikleri.
Allah razı olsun. Yani
Sedat sen de Bizden ne istiyorsun, ne istiyorsan bu konuyla ilgili maddi olarak, manevi demiyorum zaten her zaman yanındayız. Biz her zaman sana destek olmak istiyoruz ama bence sen de açık açık söylemen lazım ki.
Alişan'ım,
Çünkü bugünlerde hep yanındayız derler.
Allah razı olsun.
10 gün sonra bir bakarsın kimse yok yanında, bak
Benim
Kimse yok, aynen, çok
söyleyeyim.
Tabii.
doğru bir şey söylüyorsun.
Ben
şimdi yani doğru söylüyorsun.
Görüntüye herkes varız varızdan.
Ben bunu yaşadım daha önceden.
Sedat bir şey daha söylemek istiyorum. Duyuyor mu bizi?
Ama ben hayatım boyunca efendim duyuyorum Demet,
Duyuyor, duyuyor, duyuyor.
Ya Sedat sen öyle kibar, öyle naif ve kendi içinde yaşayan bir çocuksun ki bak mesela bu haciz dedin benim en böyle biliyorsun kan damarımın attığı yerler bunlar.
duyuyorum. Duyuyorum.
Yani böyle bir zamanda
Başına geldiği için.
Bir de nasıl zamanlarda geliyorlar bunlar ya?
haciz gönderen, bir kere o haciz borcun bende. Ben Demet Akalın olarak onu üstleniyorum. Onu hiç düşünme. Ona da bir saydırıp göndereceğim o parayı. Ve biz Alişan'la beraber senin bütün ev eşyalarını, koltuktu, yemek odası takımı, yatak odası takımı onları da halledeceğiz.
Bir sürü de
Ama bir
Ya
arkadaşımız var destek olacak.
sürü arkadaşımız var deyiz ama ne olur lütfen yani o kadar naifsin ki ve ya bunu bak oğlum pandemi dönemi bunun ayıbı yok arkadaşım.
sağ olun, Allah razı olsun. Ben bak hayatım
Arkadaşım bunun hiç ayıbı yok.
boyunca babamdan isteyemedim.
Bak bizim çok güzel dostlarımız da var.
Yani böyle bir dünyam yok. Yani
Biliyorum ama sen iki tane evlat bakıyorsun ve bir tanesi engelli.
biliyorum, Allah razı olsun.
Yani biz her zaman biliyorsun ben seni zaten eskiden beri çok seviyorum. O yüzden ne olur kurban olayım şey yapma.
Biliyorum, biliyorum. Benim gecemde sen kıyafetini verdin orada, onu biliyorum her zaman.
Yani bunu bir şey olarak kabul etme. Bak ben de bana haciz geldiğinde ben de iki tane koltukla kalmıştım evde. Hiç kimse yani birkaç tane arkadaşım vardı yanında. Ben onun ne demek olduğunu çok iyi bilirim. Dardan çok iyi anlarım. Bakmayın böyle görgüsüz gibi gözüktüğüme ama ben onları o kadar iyi anlıyorum ki biz dün
Allah darını düşürmesin, dara düşürene kapı açar Rab.
Estağfurullah.
Alişan'la inan perişan olduk senin haline. Ve sakın bizi yanlış anlama. Ben haciz borcunu üstleneceğim ama Alişan'la beraber mobilyaların bizden arkadaşım ama ben duyarsız olacak hiçbir sanatçı ya da iş adamı düşünemiyorum ki sana yardım etmesin.
Bir şey söyleyeyim mi? Sağ ol, Allah razı olsun.
Ne olur ama şey yap yani.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Ben dedim
Yani bu işin
Güçlü ol.
ya yani
gururu, bu işin güçlü durması,
Ya gurur yapma ne
ben bak
şusu busu yok.
olur kurban olayım arkadaşım ya.
Sen kendin için değil, evlatların için, eşin için, ailen için.
ya gururla alakalı değil. Bak ben şöyle bir şey söyleyeyim. Bak şöyle bir şey söyleyeyim ben. Ben şu anda mesela bir engelli ailenin, genelleme söylüyorum bunu. En çok ihtiyacı olan şey nedir biliyor musun? Arabasının her an kapısında olması.
Tabii.
Acil bir hastalığında bir şeyinde hani hemen hızlı bir şekilde. Ben pandeminin ortasında en son satacağım şeyim arabamdı. Onu da satmak zorunda kaldım. Çünkü 12 aydır çalışamıyoruz. Bak ben burada kirada oturuyorum. Bir ay kiramı işte bir akrabam ödüyor, annem ödüyor veya babam ödüyor veya akrabam. Ben Siraç'ın kira tabii ki.
Burası kira mı?
Benim sigortam da yoktu burada. Bu arada hani bunu merak eden arkadaşlar var. Dalga geçen insanlar var. Sigortadan cukka para diyenler var.
Onlar da nasıl insan bilemedim ki ya.
Allah sorsun hesabını.
Şöyle bir yerde bir haciz ne demek ya?
Allah sorsun hesabını. Demet şunu söyleyeyim.
Nasıl bir...
Ya ben oğlumun engelli maaşını 15 yıldır engelli maaşı ödenmiyor. Onun hakkı olan ya. Sadece lüks yaşıyorsun diyorlar. Benim giderimi bilmiyorlar. Yani benim gelirimi soruyorlar da benim giderimi sormuyor kimse.
Benim gibi yüzler var, binler var. Ben hep onların sesleri olmaya çalıştım hayatım boyunca. Eşim o kadar rahatsız ki bak çıkamıyor. Sabaha kadar öksürükten, çünkü burada dünya kadar dumana maruz kalmış kadın. Hastaneye götüremiyorum, gitmiyor. Burada yangın gününde ambulansta hastaneye götürmek istediklerinde çığlıkla aşağı indi. Gidemem diyor, ayrılamam diyor. Hayatımda 48 yaşındayım. İlk defa 20 tansiyonu o gün yaşadım. Hastaneye kaldırdılar, zorla götürdüler. Çünkü yani ben de panik atak başladı bir yıldır. Bu stresler, çünkü çalışamıyorsun. Ben gidip kimseden bir şey çok isteyemem. Yani hayatım boyunca da bunu yapamadım diyemem.
Çocuk olunca başka bir şey oluyor. İki tane evlat var yani.
Ama yanımızda olan birçok insan, ya dün ağlayarak bir mesaj dinledim. Ya bir abla diyor ki engelli eşim var, aynı yangını yaşadım. Bu ayki engelli maaşını alıp sana göndermek istiyorum. Ya böyle bir şey var mı? Böyle insanlar var. Bir çalışanlar var. Ya ben diyorum ki bize karışmayın, bizim hayatımız zaten kendimize zor. Ben böyle bir yaşam alanı kurmak zorundayım. Eşim 2 yıldır bana sor, en son eşini alıp elinden tutup ne zaman nereye götürdün hatırlamıyorum, bilmiyorum. Çünkü bir yere götüremem, götüremiyorum, evden ayrılamıyor. Hep bakıcı olmak zorunda. Bu merdivenlerden en son düşüyordu. Çünkü bel fıtığı, boyun fıtığı ve artık kolu tutmuyor. 42 yaşında ama tutmuyor. Siraç 15 yaşında. Ağır bir çocuk. Kaldırmak, Siraç'ın tuvaletini yaptırmak, çok özür diliyorum.
Tabii o çocukların emeği, isteği, ihtiyacı hiç bitmiyor.
Eldiven takarak tuvalete oturtturuyor. 10 dakika, 15 dakika bekleyerek yaptırılıyor.
Hiç yani sürekli el üstünde olması gerekiyor.
Yani bir gün bizimle yaşansa, bir gün bizimle yaşansa buradan eşimin elini ayağını öpüp çıkar bu laf atan insanlar.
Sürekli makineler, aletler. Benim öyle 11 tane çocuğum var bak.
Zaten hayatımız zor ama ben dün beni Bülent abi utanıp arayamamış, Bülent Sertaş. Allah razı olsun. Menajeri aradı, dedi ki utandı arayamadı. Arkadaşları var yanında. Çamaşır makinesi, buzdolabı, işte bulaşık makinesi falan her şeyi
Ay Allah razı olsun bak.
Bülent abi akşam bizi aradı.
yapmak istiyor dedi.
Bizden sonra.
Yani hani daha bunlar gibi Cengiz abi aradı, Kurtoğlu, oğlum yanındayız sen rahat ol diyor. Tabii ki şu da var. Şimdi benim bir Erkan abim var, Erkan Topçuoğlu. Allah razı olsun. Beni pandemide en çok ayakta tutan o insan oldu. Yani daha böyle var dostlarım var, arkadaşlarım var ama nereye kadar? Ben çalışmak istiyorum. Benim çalışmaya ihtiyacım var. Yani şu süreçte 12 aydır çalışamayıp arabamı satmışım.
İş istiyor adam.
Daha yani satabileceğim hiçbir şeyim yok. Çalışmak istiyorum.
Bu ya şey Alişan tam paralar dağıldı ya.
İş istiyorum. Bana hani şu değil, bana biriniz deseniz ki oğlum 500 bin dolar veriyorum. O da bitecek.
Hiç kimse para almasın.
O da bitecek. Benim aylık giderim 35-40 bin lira zaten.
Ödeyelim hemen. Mesam, MSG'mi yordu.
O da gidecek, o da bitecek.
Hiç kimse para almasın.
Benim çalışmaya ihtiyacım var.
Tam şimdi dağıldı ya.
Ben çalışıp ekmeğimi kazanmak isteyen bir adamım. Ha bu nasıl olur? Nerede çalışabilirim bilmiyorum. Hani buradan şey değil, ben para istemek yerine ya keşke bir dizinin içinde olabilsem, ekmeğimi oradan kazanabilsem, hani veya bir yerde anlatabildim mi?
Sedat'ım.
Bu ben iş isterim ya. Ben ne isterim? Ben sanatçıyım, iş isterim. Nasıl ben sizden bana şu kadar para? Ben bugün sizin yanınızda olsam orada bana 5 milyon da toplarsınız. Benim böyle bir hayatım olmadı ki.
Doğru mu? Bunu konuştuk sizinle. Yani hani siz ki sizin amacınız bana Sedat yayın önemli değil.
Hatta yayına da çıkmak istemedin.
Şu anda seni ayağa nasıl kaldırırız oğlum diyorsunuz. Çünkü yangın günü beni Demet aradı. Alişan aradı, Sedat hemen evini tut ben halledeceğim kardeşim diyen adamsınız. Anladınız mı? Allah razı olsun. Dostlar zaten bugün de varsanız varsınız. İyi günde herkes lay lay lom. Bizim hayatımız zaten bizim gibi binler var. Yemin ediyorum pandemide ağlayarak mesaj çeken arkadaşlar var. Abi süt alamıyorum 100 lira gönder ne olur diyen. Demek ki ihtiyacı var. Ben cebimdekini paylaşan insanım. Ama şu an ben cebimdekiyle buraya 5 tane tuğla alırım. Neyini alabilirim ki? Yani çünkü zor bir hayat. Ağlamayı seven bir adam değilim. Dik durmaya çalışan, ne kadar dik durursam belim büküldü, yükler çok ağır. Kalkamıyorum, dikilemiyorum. Evet şu anda Türkiye ayağa kalktı. Allah razı olsun. Ama beni sadece ben Türkiye'nin evladıyım. 35 yıldır bu ülkenin sanatçısıyım. Yani buradan selamla, sevgiyle Kültür Bakanım neden bir kere arayıp bana demedin ki oğlum geçmiş olsun ya. Sen büyük bir şey atlatmışsın. Neden birisi arayıp beni bir arkadaşımız ulaşarak İçişleri Bakanımızın yardımcısı aradı. Sağ olsun hani ne yapabiliriz dedi. Bakanımızın da çok selamı var Süleyman Bey'in diye. Yani
Bir toparlarsak bu arada Çılgın Sedat'ın başına gelen bu yeni olay değil. Daha önce 4 yıl önce de iş yeri yanmıştı.
Evet evet.
evet.
Bu ikinci kez yaşanıyor.
İşi de yanmış.
Çok geçmiş olsun diyoruz sana.
Ya bu bir imtihandır hayatta. Kimseye benim bir sitemim yok.
Sedat'ım, duyabiliyor musun bizi?
Allah razı olsun. Herkes efendim duyuyorum.
Süremizi de aşıyoruz.
Biz dediğimiz gibi biz her türlü senin yanındayız.
Toparlamak gerekirse Alişan, Demet Hanım neler söylemek istersiniz?
Manevi olarak zaten yanındayız, maddi olarak da yanındayız.
Allah razı olsun.
Bizden ne istiyorsan, benim de birçok arkadaşım. Ayrıca Erbakan'la da konuşacağım. Erbakan Malkoç'la. Senin çocuğunun bir arabaya ihtiyacı var. Senin bir araban var, minibüsün.
Allah razı olsun.
Onu da Siraç'ı Erbakan, onun adına ben söz
O duruyor
Yapar,
veriyorum.
mesela,
yapar, yapar Erbakan.
Erbakan'a ben yaptıracağım.
yaptıramadığımız duruyor öyle işte yani. Allah razı olsun.
Ya bu kadar böyle hala ümitli olman, bu kadar böyle dik durman herkese bir moral veriyor. Herkesi böyle bir daha bir güçlendiriyor.
Ümitliyim tabii ki yani onlar için yaşamak zorundayız elhamdülillah.
Biz hep yanındayız.
Bu benim imtihanım.
Biz hep yanındayız.
Ama güzel bir şey de söyledin.
Yaşayacağız yani.
Sedat, güzel bir şey de söyledin. Buradan yapımcılara da belki Oktay Kaynarca'nın o oynadığı dizide falan bir dizide de oynamak istiyor.
Allah'ın izniyle zaten şu pandemide
İnşallah.
Kötü bir şey
bittikten sonra bu yaz
İnşallah.
söylemiyorum. Ben çalışmak istiyorum.
senin işe de ihtiyacın yok. Bu yaz işler başladığı zaman işten işe koşarsın Allah'ın izniyle.
Yani bana
İnşallah ya.
İnşallah.
Öpüyoruz seni.
İnşallah Allah büyük. Çok teşekkür ediyorum size.
Eşine de çok sevgilerimizi ilet.
Ben sizden özel bir şey sadece istemiyorum ama sizler zaten gerekeni yapıyorsunuz. Yani benim hakkımı her türlü koruyorsunuz. Allah sizden razı olsun. Hepinize hem Star ailesine hepinize çok teşekkür ediyorum.
Hepimizden.
Yani iyi ki varsınız. Allah eksikliğinizi göstermesin.
Öpüyoruz kardeşim.
Yanımda olan herkese o kadar çok mesajlar var ki herkese teşekkür ediyorum.
Eşine de selamlar. Geçmiş olsun dileklerimizi ilet. Siraç'ı da öpüyoruz. Yağız'ı da öpüyoruz.
Görüşmek üzere. Sağ olun.